Zamanın birinde zalim bir vali, adamlarını gönderip Hasan Basri Hazretlerini yakalatmak istedi. Hasan Basri de daha önce ders verdiği Habib-i Acemi Hazretlerinin kulübesine sığındı. Valinin adamları hışımla gelip Habib-i Acemi'ye, "Hasan Basri'yi gördün mü?" diye sordular. O sakinlikle, "Evet, şu an kulübemde," dedi. Adamlar aceleyle içeri daldı ama bir türlü Hasan Basri Hazretlerini bulamadılar. Dışarı çıkıp tehdit ettiler. "Niçin yalan söylüyorsun?" Habib-i Acemi, "Ben yalan söylemedim, siz göremediyseniz benim suçum ne?" diye cevap verdi. Adamlar tekrar aradı, yine bulamayınca pes edip gittiler. Onlar gidince Hasan Basri Hazretleri şaşkınlıkla, "Ey Habib, Rabbim senin hürmetine beni onlara göstermedi ama yerimi niçin söyledin?" diye sitem etti. Habib-i Acemi mahcup bir edayla, "Ey üstadım, sizi bulamamaları benim yüzümden değil, doğru söylediğimizdendir. Unutmayın ki, doğruların yardımcısı Allah'tır. Yalan söyleseydim, sizi de beni de alıp götürürlerdi," dedi. Bu kıssadan hisse, daima doğruyu söyleyin, beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.